Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mrs. T oynuyoruz. Şu anda iğneli bölümü bir önündeyim. Kedi kaçırma. Yani Mrs. T'nin evinden kediyi kaçıracağız arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Bu arada bundan sonra size geçemediğiniz bölümleri şey yapacağım. Hemen geçtiğim bölümlerden size göstereceğim. Böylece de siz oraları benim sayemde geçmiş olacaksınız. Biraz sesini açalım. Hemen başladık. Duyuyorsunuz değil mi? Meow meow diyor.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Uy. Abi niye bu kadar kastı?
Wow. I'm really beautiful.
Dur be. Arkadaşlar çok az istiyorsanız özür dilerim. Hemen. Kedi dolapta ama kilitli, kırmızı anahtar. Heh, bakın. Önce şurayı açalım. Şöyle açalım. Kırmızı anahtar. Ve bitti.
Naughty cat again. How come that naughty cat just vanished?
Şu anda.
I will find out.
Oy, gözleri kırmızı oldu. Neyse. Şimdi hemen oraya girelim. Göstereceğim ben size. Hemen girdiğinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gösteriyorum. İlk fare kapanı zaten gösteriyor. Yemek bölümü, TV, üst bölümü, iğne, fare. Şimdi pasta bölümündeyim ama mesela şu fare kapanı kendi gösteriyor. O zaman hemen şu yemek bölümünü göstereyim. Evet, hemen başlıyoruz.
I'm definitely the best chef in the world.
Yemek bölümü. Hemen geçelim.
Aa, dur. Yanlış. Niye şuradan gitmedi? Şuradan koşuyoruz. Hey, mavi anahtar gerekli. Hemen mavi anahtarı alalım. Gel gel gel. Nerede? Nerede ya? Oo, bulamadım. Şu 100 liraya gösterelim. Aldık. Şimdi gel. Sen kitap okumaya devam et. Bu maymun. Hemen kaç.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Heh, şimdi böyle. Ben buraya oturuyorum. Arkadaşlar, ben kısaltayım diye böyle yaptım. Hemen o yemeğini yiyecek ve kusacak.
Yummy, yummy, yummy.
Tabakla yiyecek, şöyle kalkacak. Çok saçma böyle yiyecek. Böyle daha çok tabak yere düştü.
It tastes so bad.
Ay kustu. Ay. Ne? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da hepinize bay bay. Bu arada yorum yazıp kanala abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Hepinize bir dakika, sesim gelmiyor ki şunda. Heh, bay bay.